Sevgili seyirciler, iyi akşamlar diyerek başlayamıyoruz Kanal D Haber'e. Çünkü hakikaten çok acı haberler var bugün aktaracağımız. Acı bir haberle başlayacağız. Türkiye'nin yüreğini yakan haber biraz önce geldi. Bingöl'de askeri bir helikopter düştü. dokuz asker şehit oldu, dört asker de yaralandı. Cougar tipi askeri helikopter Bingöl'den Tatvan'a doğru gidiyordu. on üç elli beşte havalandı. Yarım saat sonra yani on dört yirmi beşte helikopterle irtibat kesildi. Hemen arama kurtarma çalışmaları başlatıldı. Bu arama kurtarma çalışmalarına insansız hava araçları, bir kurtarma uçağı ve bir helikopter katıldı. Ve kısa bir süre sonra e, arama çalışmaları sonucunda maalesef helikopterin kaza kırıma uğradığı e, tespit edildi. Bölgeye ambulanslar sevk edildi hemen ve ardından da hepimizi kahreden haber geldi. Helikopterin düştüğü tespit edildi. dokuz asker şehit düştü, dört asker de yaralı. Yaralıların hastanede tedavisi sürüyor. Bölge sisli ve karla kaplı. Zaten uzun zamandır sizlere yurdumuzun doğusundaki çetin